Hemen kameralarımızı bölgeye çevireceğiz. Depremin merkez üssü Gölyaka'ya gideceğiz. ATV Haber ekibinden Şükran Uslu ve Gökhan Aktaş yayın için bizi bekliyorlar. Şükran, günaydın. Dün sabah itibariyle erken saatlerde oradaydınız, takip ettiniz. İzlenimlerinizi biraz önce aktardık bizler de. Son durumu alalım senden.
Günaydın Pelin Şanlı. Şu an biz Gölyaka pazar yerindeyiz. Burada çadırlar kuruldu gece ve Düzceliler de geceyi bu çadırlarda geçirdi. Çünkü evleri ya hasarlı ya da korktukları için evlerine giremiyorlar. Dün deprem saat 04.08'de 5,9 büyüklüğünde Gölyaka merkezli 6.8 büyüklüğünde 6.8 kilometre derinliğinde meydana gelmişti. Deprem çevre illerde de hissedilmişti biliyorsunuz. Büyük bir panik yaşanmıştı. Düzceliler hemen dışarı atmıştı kendisini ve hala da dışarıdalar. Düzce'de önlem amaçlı enerji kesintisi yapılmıştı. Enerjinin verildiğini söyleyebiliriz. Dünden beri 180'den fazla artçı meydana geldi. Gece saat 3.30 civarında 3,2 büyüklüğünde bir artçı daha meydana geldiğini söyleyebiliriz. İşte bu yüzden de Düzceliler evlerine giremedi. İşte buradaki çadırlarda geçirdi geceyi. Dün akşam yağmur bekleniyordu aslında ama yağmur yağdı ama çok kısa sürdü. Hasar tespit çalışmaları da devam ediyor. 321 binada yapılan hasar tespit çalışmasında 5'inin ağır hasarlı olduğu tespit edildi. Bazı binalarda çatlaklar oluşurken evlerde ve iş yerlerinde daha çok aslında sarsıntının şiddetine bağlı devrilmeler nedeniyle hasarlar meydana geldi. Köylerde de hasarlar var ve köylerde ahırlarda çatlama, çökme yaşandı. Kızılay ve AFAD ekibi hemen Düzce'ye geldi depremin ardından ve dışarıdakilere battaniye, yiyecek, içecek dağıttı. Düzce'de 4 noktaya da çadırlar kuruldu. İşte biz o noktalardan birindeyiz. Hızlı bir şekilde çadırlar kuruldu. Çadırların kurumuna AFAD ekibine Düzceliler de yardım etti. Çünkü yağmurun yağması bekleniyordu ve hızlı bir şekilde çadırlar kuruldu. 200'e aşkın çadır kuruldu 4 bölgeye. Burada hava da çok soğuk. Şu an hava sıcaklığının aslında 9 derece olduğunu söyleyebiliriz. Düzce'de bugün ve okullar da yarın da okullar tatil. Düzcelilerle konuştuğumuz zaman aslında evlerine girmeye gerçekten korkuyorlar. Çünkü artçı kaydedildiği sürece hani evleri hasarlı olduğu için hani girmeye korkuyoruz, ne olacağını bilmiyoruz diyorlar ve işte bu çadırlarda geçirdiler gece ve çadırlarda kendilerini güvenli olduğunu söylediler Pelin Şanlı. Biz haber nöbetimizi kameraman arkadaşım Gökhan Aktaş'la birlikte burada devam ediyoruz diyelim. Sözü Düzce'den size bırakalım.
Teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz sizlere. Devam edelim. 5.9'luk sarsıntı sadece Düzce'de değil birçok şehirde hissedildi. Biraz önce Şükran'ın da aktardığı gibi.